Hepinize merhaba. Game of Thrones'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bizi yürütüyordu. Kılıcı da hala vermemişiz. Lady Forrester birazdan gelecek. Tam Woman, burada kesmiştik bunu. Ya bir önceki bölümü. Dolaş. Kan dolaşımına iyi gelir dedi. Etrafı mı şey yapacağız? Göz at goblen. Lord'un makamı. Şöyle birazcık shift'e basayım da kan dolaşımım hızlansın. E bakalım bakalım bunlara. Rım dım dırı dım dım. Talia ve Ethan. Eşya. Eşya. Eşya kim? Exiled to Essos, unfortunately. Ah, neden? Essos'a sürgün edilmiş. Rio. Ryan. Ryan. Never easy being the fourth born son. Fourth born son. Mira. Mira. Still in King's Landing, I suppose. Although, I wonder if they'll bring her home. Ne iş var King's Landing'de ona? Bu kim? Forrester. Ha, Lady Forrester. Birazdan gelecek. Treated me like I was a forester myself. Lord Forrester. Lordum benim. Bu yandaki o de bir oğlu bir adını, bir adını bir unuttum. Bir Savaşta ölen. Gregor Üstüne at düşen. Gregor the Good. Heh, He was our best warrior by far. Ona baktık. Bir de Talia ile Ethan. I suppose Lord Ethan now. Ha. Ha. Üçüncü tabi. Roderick öldü. Hmm. Diğeri kız. Hı. kız Hı. Değil ya da bu. Hı. Bu Hı. sürgünde. I'm fine. Look, I'll show you. O yüzden Ethan şeye kaldı. Lord Forrester'ın makamı. Çok bir makam gibi durmuyor ama. Ya bir Iron Throne nere şimdi bu nere? Yine iyi ya. Gerçi Forrester soyadlı adamın makamı da başka ne olabilir? Çok güzel oymuşlar. Bu Ironwood'da Valerian çeliği nasıl değerliyse Ironwood'da bir o kadar değerli sanırım. Ki o kadar değerli mi acaba? Kaldı mı başka bir şey? Hadi Lady Forrester geleceksen gel canıma tak etti. Vallahi kılıcımı çekerim. Çekemiyorum. Bakabileceğim bir şey var mı? Tıbbi malzemelere bakalım bir de. Ram pam para pam pam. Kovaya dokun. Rather cute little creatures. Aren't they? Allah lak adetmesin sizi ya. Hayır. Kurtçukları çıkardı yine benim karşıma. Kovaya göz at. Kus bir de üstüne sargı bezi. N ne yapıyom acaba? Hadi Lady Forrester, Ha aldım yanıma aldım. Maester alıyorum bunu. Umarım sorun. Etrafı keşfetmeyi bitirdiğin zaman ha üstwidehat konuştu tamam This bitirdim. Mile. Al onu da al, arka cebe koy. Tabi anasını satayım. Nereye koyuyorsunuz acaba onları? Üstad, hadi çağırıyorsan çağır Lady Forrester'ı. your No. No. I just wanted to ask you. Hanenin yeni lordu kim biliyoruz? Whitehill, neden bizden nefret ediyor? I think it's safe to say the feeling is mutual. There's been enmity between the two houses for as long as anyone can remember. I don't doubt someone killed someone, which led to more killings of someone. Ah, kan davası. Here we are. White Hilllerle aramızda kan dava. Artık gidebilir miyim ya can yeter? I, yeter. I believe your leg will be fine. Any time to tell. Ha? But... Geldin kadın sonunda. Seni bekliyor. Sen şey çok benziyorsun dizideki Welcome Katelin'e çok benziyorsun Ka Kayıtlı Katelin unutmadığını. Garrett, I heard what happened. Talia, yaşlar uyuşmuyor yalnız. Biliyorum Your acın family... derin. Şu an ağlayacak bir omuz arıyorsun ama yaslanacak, sarılacak bir kucak. I'm so sorry. NATO. Off to bed now. Hurry on. Ya kadının acısı bir anlatı şeye bak ya. I'm sure Lady Forrester would like to know. çok seviyordu diyelim de kadın yatağı bari. Yet he was unable to save him. Ha bu çocuğunun derdi her You Kanlarına no. sure sure gidelim ya. Şimdi Lady Forrester. Sevdim Lady Forrester'ı. Nasılsa bana hep bir Forrester'ım gibi davranmış. Bunlar da çünkü bu soy ismi muhabbeti çok önemli. This has been so incredibly difficult for us, especially the children. But I was told, I was ne? told you were the last to see my ha, Evet. Yes, my yes. lady. I know it may be difficult to remember, but if I may ask, was there anything he said? Any last words before he passed? if you can remember. It would mean so much to the family. Veriyorum ya. Ask me çünkü bana göre değil. Soruyu savuşturdum mu? Ha, evet. Thank you, Garrett. Of course. Ama ben bunu soruyu savuşturacağım diye söyleyip. It's too dangerous, especially now. Sen kimsin lan? I'll be sure it's given to Ethan. Bu kim? Lord Commander gibi bir şey mi? This was our land. They were our people, your family. Your <laughs> family? Çok da <laughs> konuşuyor I ya. Canlarını yedi mi İngilizlere? I yedim do, but now is not the time to provoke the White Hills. Not with Ramsay Snow coming to see us bend the knee. The hell with Ramsay? Ramsay mı geldi? <laughs> Şerif, Ramsay da pisliğin önde gideni. Problemli. <laughs> ay deli Baltan Baltan öldü. We Ramsay Snow is coming here, ay. Arrive within the week. Those men will say they would say of son. Nothing. I would have us use our heads while they're still attached to our shoulders. Garrett has lost as much as anyone else within these walls. Maybe you can talk some sense into your uncle. Garrett suffered enough already. You ask too much of the boy. He deserves to be heard. It was his family they killed. We need to be smart. Smart? I mean... Edward Stark was smart. And what I had had Her so, what's to be done? Ultimately, it will be for Lord Ethan to say he's just a boy who can barely hold a sword. He knows nothing of how to lead men. He is the Lord of this house. And he needs help. It's bad enough the Boltons would have us bend the knee and swear fealty. But now, this. Ramsey Snow, the Bolton heir, protecting you. The boy was just defending himself. I'm not faulting him for what he did. I'd have done the Fuck the Boltons. One of their men killed my family. Aye, you'll say it was justice. They'll say it was murder. It's just the excuse Ramsey Snow would need to put us to the torch and kill us all. I'm afraid it's a risk we cannot take, which is why you cannot stay. Cannot stay, Duncan. The boy has suffered enough. Ayde, Beni I gönderiyorlar. The one place beyond the reach of even household. Duvara. You're sending him to the war. Ayde, vola gidiyor. İyi, gideyim, gideyim. Şey, gideyim, gide, gideceğim, gideceğim. Nasıl sadece ben orada ne cevap versen beni oraya gönderecekler. So I'll go. I'm not afraid. I know it doesn't seem fair. But it is what's best. İyi ya, görürüz orada. Bu arada Kuzeydeki bütün başka anneden olan çocukların soyadı Snow konuluyor. Game of Thrones evreninde o yüzden Snow. Yoksa Ramsay da <laughs> Jon Snow kardeş değil. You umarım giderken birkaç White Hill öldürürüm de boşa şey kız gibi kaçmış olmayayım.

His own great uncle was a ranger with the Night's Watch. Geriye kalan tek şeyim sensin diyeyim de aile Ama arasında sıcak bir dakika yaşayayım. In my heart, I know I'll see you again. Bam bam bara bam. I've been waiting for the right moment to tell you. Ha, doğru sırrı buna söyleyeceğiz. What? Şöyle ilk ne? önce bir önemli mesajımız var diyelim mi direkt konuya girmeyelim. The North Grove can never be lost. Gözleri patlayacak mı diye bekledim, patlamadı. Sorry, you caught me by surprise. It's not often discussed. Should ever... Konuya What is the North Grove? Most don't even know it exists. They think it's just a myth made up by wildlings and fools, and it's better kept that way. Eh? you haven't told anyone else, have you? No. Ki of course not. I told no one. Well done. Lord Forrester was right to put his trust in you. From this day forward, this will be our secret. But soon. I, need you to help you help. Peki? I can't say anything more just yet. Just know the North Grove may very well be vital to the future of this house. But don't leave a, -a. word of it to anyone at the wall. Become a ranger if you can. It will help. Tamam. Gidiyorum. Gidemiyorum. Gidiyorum. Hadi gönderin beni. <laughs> yani. Kılıç vereydiniz bari. Aa bacağım da yaralı. Iron from ice. Iron from, from ice. Bir hareket mi hareket yapaydık Mem, bari. Tek söz olmuyor. olacağım actions at the, wall will the honor and House, diyeyim bari. Strong. I know you will. Garrett, wait. Sen gelmek istiyorsun kız? Forrester kolyesi veriyor bana. Talia'nın kendi kolyesi bir de. Be safe. Vallahi gittim duvara. Ya keşke öldürelim deseydim gelince şeyleri. Ramsay'ı. Ethan. Ethan. Ethan da mı öldü? Ethan. Geçmişe mi döndük? Ha, ben Ethan Find him, could you? He hides too well, and if he were smart, he would reveal himself. I don't like this game anymore. Maybe something happened to him. Ethan's fine. He's just forgotten this is a game. Ah, Ethan You found me. Well done, Ryan. Same tipini yalnız. Don't worry. It's just a game, Ryan. A stupid game. I don't like it. He was worried you were gone. I thought he'd never find you again. Bu daha önceki oyunlarda Telltale'in böyle bir şey yoktu I'm değil mi? Ya Clementine'la şey neydi, neydi o? o? İlk oynadığımız karakterden Clementine'a geçiş vardı too. da böyle oyun içinde chat diye. diye... Ryan, she's perfectly safe, I promise you. Ha geçmişe falan gitmemişiz ya. Ben gidince işte şey oldum. Gerittim, itin oldum. Karakter karmaşası yaşıyorum şu an. No one will tell me what Garrett did, but it must have been serious. I heard Duncan and Sir Roiland talking. they said someone will come here looking for revenge. Ah, Snow hala about yani biz. but i'm not. i know you'll protect us. who said they're worried about me? well, sir royland for one. he says you can't fight very well. what? Mı and he calls you a milksop. sir <laughs> so, royland forgets himself. He doesn't know me or, or what i'm capable of. what does milksop mean? oh, but i know it's not good. Ethan, you should let Sir Royland teach you how to wield a sword, like, like a man. He taught Roderick and Asher, and he even taught me how to fight. Properly, I mean. A lord should know how to fight. Do did remember when we were younger? we all used to play here? You, me, Roderick, Asher. We'd all be out here for hours. Yeah. Where was I? born yet. so much fun. But Hala konuşuyorlar. Everything Roderick became so serious, the lord in training. He never Asher Asher just got angry. İşte büyüklük böyle bir şey kızım. Please me won't Siz de artık aklınızı başınıza toplayın. Valla hane tehlikede siz burada gelip oyun oynuyorsunuz. I know a lord has

Şöyle istediğin kadar alacan diyeğim de. Şimdi kardeşim bunlar Tabii. benim. Why not? Üzmeyin, bari bunları üzmeyin. Hazır, baba öldü, abi öldü. şükür On your feet. Çap çap, hadi. Çap çap. Bir zamanlar lord olduğum için <laughs> oradan biliyorum her şeyi. ha geldiler. and certainly unexpected he's come demanding justice can't he meet with duncan he is the castellan stay with us please ethan he's he's demanding an audience with the lord we really must go it's your decision you are the lord if i were lord i would command ethan to stay with his family lord whitehill is a mean old man anyways Someone should tell him to leave us alone. Şöyle kimin lordu? Ukalalık yaptın <laughs> değil mi ya? Of course, man. Olsun yine de geleceğim <laughs> sen ne <Okay>. de. <laughs> ha tamam zaten <laughs> gidiyor. <laughs> i̇yi herifela soktum iyi oldu. Let's be done with it. Let's be done with it. Hadi bakalım toplayın kılıçları. Kılıpırtı gidiyoruz. Saving. Acaba? They showed up unannounced. Lord Whitehill is in a lather. I assume you explained to Lord Ethan why they're here. A business with Garrett. I told him. Lord Whitehill knows Garrett is a squire to this house. Or was, I suppose. Is. Was. It makes no difference. The Whitehills were clearly. David. David. Yes, I didn't save the so <laughs> <herifin lafını gülüyor> <dinleyeceğim gülüyor> Tadam. Evet. You said you were the Lord. Now prove it. Let's not do something rash. Things are bad enough as it is. Sakin ol, sakin ol. El de yap şöyle. El yap şöyle. Umurumda bile değil. Ha, beş kat daha fazla adam varmış. Kardeşim ayarlarız bir şeyler ya. Kardeşim <laughs> ayarladık Bu herif sevdim biraz ha. Doğru söylüyor. Sen misin Whitehill? Saçına atladığımın. Kevok. Lord Ethan is it my condolences for your father and brother late Lord Forrester was no friend to me or my house. Teşekkür, et, family, it's still a loss Thank you Lord Whitehill my only regret is I wasn't there to drive the dagger into his heart myself. I've been waiting for this day The big deal? oha. how dare you? I dare. And I'll do as damn well please. Oh, senin bir yerlerin kalkmış bakıyorum bal boltunlar. Bol Fucking house mı? Saldırın lan adamlar. No courtesies. I should have expected as much. Hayır, ben hayır ben bunları vermek Küfür etmek ya. Does little Lord Forester know how to speak? You Foresters have shit on us for generations. Well, now the Starks are no longer around to have your back, are they? We're the power in the North now. Roose Bolton is the warden of the North. Aye, and we've been his bannermen for five fucking centuries. You. Shishko. Bu <gülüyor> kadar <gülüyor> yeter. You're losing control of this. That's enough, Lord Whitehill. Senden çok nefret you ettim you ben. Your share. Our share was taken from us. We had no fucking choice but to harvest what was left. what is, Senden... what is it you want, Lord Whitehill? Siz nasıl bu kadar sakin kalıyorsunuz? Ben şimdi Aa, başlatmıştım savaşı. Bu ki? Your man, the squire. We were minding our own business, keeping the king's peace as his ha, Lord is said. O, babam and your man attacked us for no reason. On this attack for no reason. No reason, you murdered his family. Then you admit it was your man who killed my men, and a pig farmer at that. How do you answer for your squire, Lord Ethan? Connor, he acted in your name, and you are the Lord dealer. He was defending his family as any man would. But your men murdered them all. You lost pig farmers, not soldiers. Soldiers were the only ones who killed my men. I know he's here. What have you done with him? He was sent to the wall. Who the fuck sent him to the wall? Bang the one man. did it? I did. What? That was my justice to deliver, boy. And you denied me of it. I'm not leaving until I have my justice. Now bring me the coward who did it, or you'll answer to Ruth Bolton. <pe Dr evidenced> what kind of fucking house is this? A house of honorable men. I'm here I not You bellow like a wounded boar, Lord Whitehill. Have you forgotten your manners? Niye birden böyle süt dökmüş kedi gibi oldun? It's not over. It's over when my son says it is. Konu kapandı. This is over, Lord Whitehill. Ethan is Lord of Ironrath now. By rights, his word is law here. Çocuğum If diye bu beni iplemedi me, de ana gelince trust you can find the door. Sus oldu. That Yalnız man. Bak hala Bolton diyor. Ya sen nasıl bir peşkeşçisin? Sen nasıl bir arka yalayıcısın ya? That the new Lord Forrester lied to my face and denied me my justice. Then whose word is law. Çöle, küfür edemiyorum. Bari şunu söyleyeyim. Ha dönüp bir şey olay çıkacak diye bekledim yine de. Ha, yine olmadı. Sen var ya sen. Oo işler çok sıkıntılı. <laughs> tamam şimdi ben gerçek bir lord gibi eğit. But you'll need to be braver <laughs> still when Ramsay Snow arrives to see you bend the knee. Prepare a raven. We need to send word to Mira in King's Landing at once. Kralın topraklarında ne yapacağız şimdi? Oraya neden gidiyor bir tane? Her neyse bugünlük... Bugünlük şey yapalım. Burada keselim. King's Landing'e gidiyoruz. Bakalım orada kimi oynayacağız. Valla çok fena sürüyor. Ramsey Snow pisliği gelecek. Bu Lord White Hill Allah kahretmesin onu. Yani helal süt emmemiş. Nasıl, nasıl benim sinirlerimi oynattı. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Facebook sayfamı beğenin. Twitter'dan takip edin. Benden bugün bu kadar. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.